üç, beş, yedi, dokuz, on. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunlara bakıp nasıl tefekkür etmesi insanoğlu. Maşallah, barakallah, hasbunallah. Fakat bu küçük horoz büyüğü korkutuyor. Ben de bunların kanatlarını kestim uçuyorlar diye. Şu anda uçup kaçamıyorlar. Yoksa bunları ben köyde komşulardan topluyordum. Zaten yine bir tane eksilmiş. üç, dört tane şu anda eksik gene horoz veya tavuğumuz var. Şu anda on tane kalmış gördüğünüz gibi. Köpeğim de burada geziyor. Benim değil de köyün köpeği yani doğrusu. Kont, neredesin? Kont. Kont. Neredesin? Kont, gel. Gel bakayım. Kont, yatıyor musun? Yatıyor musun he? Mübarek hayvancık. Yat bakalım kontçuk. Seni gidi seni. Karnın doydu. Tavukları da doyurdum. Evet, tepeleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Benim evin arkasındaki tepeler bunlar. Burası Gülümser Nene'nin evi. Burası bizim ev. Yanında Sakallı Metin'in. En yukarıda gördüğünüz tepe e, su deposu. Burası çocuk parkı. Evet. Evet, hepinize iyi günler diliyorum güzel insanlar, güzel dostlar.